Herkese merhabalar. OranTakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ilk Instagram adresimiz tutanbahis01 kapatıldı. Sonra tekrardan bir hesap açtım. O da kapatıldı. Ben de sinirlendim, biraz ara verdim. Şimdi tekrardan açtım yani. Şimdi dediğim bir ay kadar oluyor yaklaşık. Tutan_bahis01 Instagram adresimiz. Buradan gidip abone olabilirsiniz Instagram'dan. Burada her gün kupon paylaşıyorum. Zaten biliyorsunuz. Takip edenlerin çoğu biliyor. İşte günlük yüksek oran veya NBA kuponu. Her gece NBA kuponu paylaşmaya çalışıyorum. Her gün banko kupon paylaşıyorum. Zaten biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok onları. Benim sizlere bu videoda bahsedecek olduğum şeyler cumartesi ve pazar günü maçlarına kuponları ben hazırladım. Bu videoyu izlerseniz yani hepsini tek tek göstereceğim. Biraz da bahsedeceğim kuponlardan. Erken erişim sağlayıp oynayabilirsiniz. Ayrıyeten birkaç geliştirdiğim taktik var arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim size? Kazanmanızı kolaylaştıracak düşük oran. Ama hani kaybetme ihtimali %20, %30. Yani o derece düşürüyor. O şekilde söyleyeyim. Onları paylaşacağım diğer videolarda. Ayrıyeten bir de 1'den 2, 2'den 1 yeni bir taktik gördüm, daha doğrusu biri çekmiş. Çok mantıklı geldi. Ben de sizlere göstereceğim çekip diğer videolarda. Şimdi ben size isterseniz bu kuponları göstereyim. O bahsettiğim olayları da diğer videolarda anlatacağım. Bugün Cuma günü, yani 29 Ekim 2021 Cuma günü. Bunu ben zaten Instagram'da paylaştım. Trabzon, Rize ve PSG maçlarına 2.5 üst dedim. Bu aralar ben neredeyse her maça 2.5 üst oynuyorum. Yani her maça dediğim analiz yaptıktan sonraki her maça. Çünkü taraf bahisleri artık çok saçma geliyor. Geçen Bayern falan 5-0 yenildi. Aynı şekilde Manchester United falan. Çok can sıkıcı. O yüzden oynamıyorum. Şimdi arkadaşlar cumartesi günü Almanya kuponuna gelecek olursak bu kupona çok güveniyorum. Yani neredeyse yatıracak maç göremiyorum. Belki bir ihtimal Dortmund maçı 2-0 bitebilir. Diğer iki maçtan güvencim tam. Yani buna kesinlikle oynayabilirsiniz. Zaten saatleri de erken, 4.30'da başlıyor. İki oranı var tam. Ardından o maçlardan gelen parayla da bu kuponu oynayabilirsiniz. Yani Hellas Verona bayağı iyi gidiyor bu sezon. Lazio'yu falan 4-1 yendiler. Adamlar çok güzel oynuyorlar. Juventus da yenildi. Son dakika kontra ataktan gol yedi. İzliyordum o maçı da. Takip edenler varsa zaten 2.5 üst oynamıştık ona da. Son dakika Sassuolo ile oynuyordu galiba. Sassuolo attı. Hani Juventus'tan beklerken onlardan gol gelmişti. O maçın da 2.5 üst bitebileceğini düşünüyorum. Tottenham United 5-0'ın Bence hemen üstünden atlatması lazım. Bir Tottenham galibiyeti bekliyorum. Bilemiyorum artık ama yener mi yenemez mi? Tabii ki de bunlar şans işi. Benim sadece öngörüşüm bu. 2-1 veya 3-1 bir United galibiyeti bekliyorum. Ona da ben direkt hiç taraf girmeden 2.5 üst dedim. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir de cumartesi günü son bir kuponumuz daha var İngiltere için. İsteyen arkadaşlar bunu da oynayabilir. Yani size kalmış artık, hangisini beğenirseniz onu oynarsınız. Ben de tutanını paylaşırım. Tutmayanı da şundan kaybetti diye paylaşıyorum. Bilginiz olsun Instagram'da. Bunda da Liverpool Brighton maçı. Liverpool'un kesin galibiyetini bekliyorum ama artık dediğim gibi güvenemiyorum. Üst dedim ona da. City'ye de aynı şekilde. Chelsea'ye de aynı şekilde. Üçünden de galibiyet bekliyorum. Rakipleri zayıf diğer İngiltere ekipleri için. 2-0 yenmedikleri sürece ben bu 3 maçın da 2.5 üstü olacağını düşünüyorum. Size kalmış bir şey, dilerseniz oynayın. Pazar gününe gelelim. Pazar günü bankodan bahsedeyim. Inter, Udinese ve Galatasaray Antep maçlarına 2.5 üst dedim. Inter bu sezon çok beğeniyorum Inter'i. Gerçekten çok güzel oynuyorlar. Udinese de fena bir takım değil ama Inter evinde galip gelir. Inter'den 3-1, 4-1 falan gibi bir skor bekliyorum. Hani bol gol olur diye düşünüyorum. Galatasaray Antep maçına gelecek olursak Galatasaray Beşiktaş maçında bok gibi oynadı. Ben de Galatasaraylıyım bu arada. Bok gibi oynadı. Yani penaltıyı atsa da ben üzülecektim gerçekten. Hani beraberlik bile hak etmedik o maçta biz gerçekten. Ama Antep'i de yenebileceğimizi düşünüyorum evde. Ama tabii ki de gol yemeden de duramaz bizim aveller. 2-1, 3-1. Belki de 2-2 bile bitebilir yani. O yüzden ben en temizden 2.5 üstümü aldım. Oturacağım, izleyeceğim maçı. İnşallah yener. Şimdi şöyle bir kupon yaptım de 8 oranı var. %100 bu da benim kendi analizim. Galatasaray maçını buna da ekledim. Ondan sonra Napoli maçı. Napoli maçını anlatayım. Napoli son maç 3-0 yendi. Daha 2 gün önce mi 3 gün önce mi oynadı onlar da. Çok güzel oynadılar. Daha 4-5 olacak maçta da atamadılar. Çok kaçırdılar. Napoli maçından kesinlikle 3 gol bekliyorum. Karşı takımdaki takım da zaten yeni geldi lige. Kötü durumda olmaları lazım. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bakmadım. Atletico yenildi. 2-1 yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, 2-2 bitti. 2-1 yeniyordu. Son dakika Levante'ye penaltı vermişti galiba. 2-2 bitti. Atletico'dan evinde galibiyet bekliyorum ama bunlar da Galatasaray gibi gol yemeden duramıyorlar biz oynayınca. West Ham, Aston Villa. West Ham valla West Ham'ın da bu maçta galibiyet bekliyorum West Ham'dan ama karşılıklı gol olabilir bu maçta da. O yüzden bu maça da 2.5 üst aldım. Roma Milan. Milan bu sezon gerçekten çok iyi top oynuyor. Hani İtalya Ligi'ni alt üst etti adamlar. Roma karşısında da bir galibiyet beklemiyor diyelim. En kötü berabere kalırlar. O maçın 1-1 bitmesi dışında geri kalan hepsinden eminim.
İnşallah o maç berabere bitmezse bu kuponda gelir. Çok güzel oranı var. Buna da az bir şekilde hani 100 liranız varsa 20 lirasını atın. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Kuponlar bu kadardı. Bunları ben Instagram üzerinden de paylaşacağım. Ama siz bu videoyu izlediğiniz için erkenden görmüş oldunuz. Ben de hani video atma maksadıyla çektim zaten bunu. Yalan değil. Sadece birkaç bilgilendirme yaptım. İşte alta da koyacağım zaten Instagram hesabını. Instagram hesabını takip edin. Bir de arkadaşlar bildiğiniz gibi ücretli grubum var. Hala devam ediyorum oraya da canlı bahis atmaya. Oradan oraya girmek için de benimle Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Çok makul bir ücret alıyorum. Her gün, neredeyse her gün öyle söyleyeyim. Cuma, cumartesi, pazar zaten istisnasız atıyorum. Hafta içi de eğer kafama yatan maç olursa vermeye çalışıyorum. Hani yoksa alın lan canlı bahis attım demiyorum ben. Kendim oynamadığım ve hani yatacağını düşündüğüm hiçbir kuponu asla vermem. İnşallah bu hesabımız kapanmaz. Kapanırsa da YouTube'dan devam etmeyi düşünüyorum artık. Bir daha Instagram hesabı açmam herhalde. YouTube kanalına abone değilseniz abone olun. YouTube'a da katıl diye buton var. Orayı da açtım. Dilerseniz YouTube'dan da katılabilirsiniz. YouTube'da da paylaşım yapıyorum. Aynı canlı bahisleri YouTube'a da atıyorum. Dilerseniz oraya da katılabilirsiniz. Instagram hesabımız bu şekilde. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde taktik videoları gelecek. Bilginiz olsun. Herkese iyi günler.